Merhaba gençler, kazanım altmış yedi birinci soru. Şimdi daha önce şu uzunlukların ne şekilde bölündüğünü söylemiştik. Burası K birim uzunluğunda, burası üç K uzunluğunda, burası da iki K uzunluğundadır demiştik. Peki o zaman şu K dediğimiz uzunluk iki ise toplam uzunluğumuz altı K olduğuna göre A D uzunluğumuz ne olacaktır? altı çarpı ikiden on iki bulunur. Bu soruda da daha önce elde ettiğimiz üç, bir, iki kuralı vardı. E, X dediğimiz uzunluk yani B H üç K, işte H G K ve G E iki K uzunluğunda. O zaman burası dört ise burası da onun yarısı iki olacak. Şurası da onun üç katı altı olacaktır. Yani X eşittir altı bulunur. Bu sorumuzda da ilgili yerlere uzunluklarımızı yazarsak şurası K kadar, burası üç K, burası da iki K kadardı. F, F H dediğimiz uzunluk bu durumda ne olur? üç K olur. G C dediğimiz uzunluk da dört K olur. Oranımız üç bölü dört bulunur. Hoşça kalın.